Sarılmayacak mısın annene? Biliyorum aklında bir sürü soru var değil mi? Bugüne kadar nerelerdeydin? Öyle değil mi?
Değil. Sen benim annem değilsin.
İkna olmak için neyi duymak istiyorsun?
Hiçbir şey. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kobostancı danayı yemesin lahanayı. E bebeğim, e, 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 e bebeğim, e, e bebeğim, e, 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 e bebeğim, e, e.
Sus!
Şş.
Sus.
Bebeğim sakin ol.
Sus. Yapma. Ben buraya bambaşka biriyle buluşmaya geldim.
Biliyorum. Benimle buluşman için bu adresi sana Boran verdi.
Boran Karadeli olarak sana sonuna kadar kefilim. Ama senin hakkındaki kararı ben değil, Ahtapot'un tepesindeki isim verecek.
O kişi annem olamaz. Hayır. Hayır, hayır olamaz. Sen annem değilsin. Hayır. Hayır, hayır. Annem değil, benim annem değilsin.
Bebeğim.
Annem değilsin.
Bebeğim benim sakin ol.
Yapma! Yapma dedim sana. Bana sakın yaklaşma. Sen benim annem değilsin. Benim annem olamazsın sen.